Oğlum bu kardan ne istiyoruz biz lan? Ya Allah bismillah amına koy. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA 5 bölümüne daha hoş geldiniz. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler yerinde mi? Bildiğiniz üzere en son Trevor'da kalmıştık arkadaşlar. Bu bölümde Franklin'den devam edeyim dedim. Bu arada arabanın halini soracak olsanız gelirken çok kötü bir kaza yaptım. O yüzden bu halde. Evet. Şimdi Lamar'la görüştüm arkadaşlar. Lamar bizi bir otele yönlendirdi. Bakalım otele doğru gidiyoruz. Hemen şöyle geçelim bakalım otelimize. Ne görevimizi bizi bekliyor. Merakla ben de merak ediyorum. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Daha önce bitirmiştim. Bakacağız hep beraber. Reis yavaş ya. Ne yapıyorsun sen ya? Evet, otelimizin girişi burası sanırım arkadaşlar. Otoparka mı park ediyoruz abi? Niye ki? Evet. Arkadaşlar şimdi hatırladım bölümü. Buradaki olayımız bunların bir tane elebaşı var. Bunu vurup kaçacağız. Görevimiz bu. Evet, KNT'mizi çekelim abi. Bu mu?
I need backup now. All nearby units report immediately.
Evet arkadaşlar, biraz uğraştıktan sonra hedefin ne olduğunu buldum. Bu arada bayağı uğraştım, biraz falan değil de. En sonunda arkadaşlar bu sürenin bitmesi lazımmış. Şimdi sürenin bitmesini bekliyoruz. Evet. Kardeşim çık da vurayım seni. Hadi uğraştırdın ya. Vallahi bizi uğraştırdın.
Keep your eye out for anything unusual. Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie waving an anti-globalization sign in my face.
We got a shooter. Take cover.
Tamam.
Boss is down.
Arkadaşlar
Get an ambulance now.
bunlar patronu falan indir diyor. Bize saldırmaya geliyorlar. Bizim hemen kaçmamız lazım. Polis falan da geliyor. Kaç abi kaç, adamlar fazla. Ben bunları vururum da polis falan gelecek. Onlar sıkıntı çıkarabilir bize.
Gel kardeşim gel. Çok mu istiyorsunuz? Aha polis geldi. Evet. Arkadaşlar polislerden kaçalım, sonra devam ederiz. Polislerden kaçtık. Şimdi yeni görevlerimiz var. Oo, 9000 dolar verdi bu arada. Şu P yazan yere gideceğim. Soru işareti olan yere. Güzel abi, 9000 dolarımızı da aldık. Hemen devam edelim.
Yeah, I heard that.
Evet geldik arkadaşlar.
Oh, hey, homie, come here, come here. You know what? If you thought it was incredible getting a shot of the aging trout the other day, you just wait till we get a picture of...
Paparaz görevi yapacağız. Paparaz ne oğlum ya?
Come on, let's move. Now, remember, dude, this is a covert op.
Takip edelim bakalım şunu.
We need to blend... What the fuck are you doing, man?
Ne oldu oğlum? Lan ne yaptım amına koyayım ya? Siktir git, böyle bir şey mi var ya? Neyse hemen yanından geçelim yine arkadaşlar. Koş amına koyayım.
Come on, let's move. Now, remember, dude, this is a covert op. We need to blend in, ninja style. Follow my lead.
Biz bundan sanki motor görevi yapmıştık arkadaşlar.
Stop looking at them. From here on out, we're ghosts.
Buradan mı gideceğiz?
Yeah, me and you, we ain't gonna stand out. At all.
Doğru lan, buradan gidiyormuşuz.
I can hear someone. Stay close and play it cool.
What do you want me to do?
Oğlum bu önden gitsin de ben bilmiyorum.
I'm at work. Just change his diaper.
Gene bir şey oldu sandım ha, bağırdı karı.
It's not that hard. I don't care if it smells like number 2. He's your grandpa. That's what family do. Listen, I gotta go. Love you. Do your homework, okay?
Hey, Maria. How it going?
You know, another day, another minimum wage.
Evet düşmanlarımız bizi görmedi arkadaşlar.
Come on. They should be just past this pool.
Görseler de bir şey fark etmeyecek zaten de en fazla işte ortalık karışırdı. Yürü lan yürü lan.
They're right around this corner. Are you ready to see America's sweetheart getting in the sweet meat?
Evet. Neyin fotoğrafını çekmeye geldik abi biz?
Here, you take the camera. She knows me, dude. I'll keep lookout.
Ama oha abi bu ne lan? Oğlum böyle bir fotoğraf niye çekiyoruz biz lan? Ne yapıyor bunlar?
Try pointing the camera towards the celebrity.
Ya Allah'ım ya. Lan saçmala bak amına koyacağım şimdi ya.
Come on, man.
Evet.
Are you getting any of this?
Nasıl çekiyoruz abi hiç fikrim yok. Şu an kayıt alıyoruz büyük ihtimalle.
What are you filming? They're over there.
Aha.
The ones that are fucking. Oh, shit. Security.
Oo merhaba efendim. Bozduk biraz ama kusura bakmayın ya.
Come on. Go, go, go.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha yeni geldik biz. Onun avradına.
Get your ass in the car now.
Geliyorlar.
They're still coming after us. Well, don't just sit there. Film that psycho slut.
Bagaja bindik.
Damn, America's sweetheart is one angry ass bitch.
<laughs> Yeah, I know, she's terrifying.
Oğlum silah falan sıkamıyor muyuz biz lan?
It's perfect. I'll try to lose
Lan oğlum öldürecek amına kodum lan.
I was working on my quads, you idiot!
Straight road coming up. This is your chance to get a good shot of her.
Gel lan gel.
Man, you not the one hanging out this fucking trunk.
Gel amına koyayım gel. Yaparken bir şey yoktu lan. Fotoğraf çekince bir şey oldu. Gel buraya gel.
Man, this gonna get worse before it get better.
If we don't see her, I don't get paid.
Bas amına koyayım sen de bas.
That motherfucker's right on top of us, dog.
Evet arkadaşlar şu an geliyorlar bakalım.
I'm taking a sharp right. Keep that camera on her.
Geri zekalı. <laughs> Ne oldu oğlum o adama?
Those two men are child molesters!
Us. Is that camera even pointed at her?
Evet arkadaşlar kovalamaca hala devam ediyor. Bir bitmedi amına koydum kovalaması.
Screw this. I'm going through the construction site.
Ben anlamadım ki. Bakalım ne zaman bitecek. Oha. Oo.
No!
Oo. Aferin.
Man, shit.
İyi bok yediniz amına koyayım.
I hope this didn't just turn into a snuff movie.
Eh, whatever. She's fine. I'll wipe I can just see the headlines now.
Kapat artık şu kamerayı ya. Heh.
Poppy Mitchell crashes car in drug-fueled sex rampage.
Oğlum ne biçim bir görevdi bu ya arkadaşlar. Bunun karşılığında para verirsin artık at kafası.
Another illuminating experience, homie.
Verdi mi? Vermedi ya. Ama iyiydi arkadaşlar, görevi iyiydi. Tekrardan Lester'in yanına gidelim. O görevi de yapalım bakalım. Kardeşim şu motoru alabilir miyim ya? Eyvallah eyvallah.
Get off that thing!
Evet arkadaşlar buradan geçerken yardıma ihtiyacı olan birini gördüm.
One more day and I'm a retired man.
Şimdi kafasına bir şey düşecek herhalde bunun.
Morning or night.
Onun avradını.
Now, what the hell?
Oğlum araba diye bir şey kalmaz lan bu gerçeğe düşse. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum?
Help! Somebody, I'm trapped! You smell gas! Get me out of here!
Kepçeye bineceğiz.
Use that bulldozer to move the pipe.
Ya Allah bismillah.
Please! Stinks of gas in here!
Ne oluyor lan?
Hurry up!
Tamam reis sakin ol, kurtaracağım seni.
Oh, God, I'm not gonna make it!
Vatandaşlara yardım ederim, hep öldürmeyelim.
Hurry, please! I smell burning! Come on, come on!
Sakin ol. Tam burasını az açtık.
Hurry up!
Ya tamam ölmeyeceksin ya amına koyayım ya.
Get back!
Gerçi duman çıkıyor, patlayabilir ha. İn.
Run! It's gonna blow!
Ananı sikeyim araba. Lan ananı sikeyim öleceğiz lan. Lan sana yardım edeceğiz biz öleceğiz amına koyayım kaç. Vallahi ödüm patladı ha.
Thank you so much!
I thought I was done for there.
Bu kadar mıydı yani? Neyse adam harbi dinlensin biraz ya. Vuracak mı vazgeçtim arkadaşlar. Hemen biz görev yerimize gidelim bakalım. Altıma sıçıyordum öleceğiz. Hadi gidelim bakalım. İşte gelmişiz zaten burada. <clears throat> Evet. Lister'ı arıyoruz.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Geçelim abi buraları. 9 dakika içinde bir tane düşman öldürmemiz lazım. Bas. Bas bas bas. Bas abi bas. Hemen öldürmemiz lazım hemen. 9 dakikamız var gerçi ama ne de hızlı ilerleyelim. Buradan gideceğim. Düşmanımız hareket mi ediyor yoksa sabit mi kalıyor? Göreceğiz bakalım be. Şöyle yolları kısalta kısalta. Düşmanımız öyle kaldı herhalde ya. Bekle bakalım sen. Ha kaçıyor kaçıyor. Yok kaçmıyor. Oğlum bu kardan ne istiyoruz biz lan? Ya Allah bismillah amına koy. Ananı avradını. Ha buymuş. Değil miymiş? Ne oluyor abi? Ananı sikeyim kaçıyor. Yanlış öldürmüşüz arkadaşlar. Kafamızı sikeyim. Yanlış birini öldürmüşüm.
Man, I'm sorry, fool.
Ya dur amına koyayım ya.
Get down or lay down. Ain't nothing personal.
Gel gel. Amına kodumun topu. Abi ne alaka ya? <gasps> Lan nasıl? Oğlum ne ara gitti oraya? Oğlum bu değil miydi düşmanımız? Bir bok anlamadım ki ben bu işten. Neyse bakalım gidelim arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ananı yavaş. Bas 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 bas. Kaçırmamamız lazım. Ananı sikeyim ya. Ya yavaş amına koyayım ya. Vallahi sikerim bak vurma. Ya düşmanımız yattı mı amına koyayım? Neyse ki jet ski var. Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Hey, my dude, right?
Allah'ım jet ski de bizden kaç. Dayı sen ne yapıyorsun öyle, balık mı tutulur amına koyayım ya? Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ben bunu vuracağım abi ya, içimde kalır yoksa. Böyle balık tutulmaz arkadaşlar. Kardeşim merhaba. Oo, ne oluyor burada kardeş?
Course.
Abi ne oluyor ya?
Doing, you psycho? Is he a fucking pimp?
Bak. Gel buraya gel. Buraya gel, kaçma. Koyayım senle mi uğraşacağım ben ya? Senle mi uğraşacağım lan ben ha? Dur lan. Dur ya. Bacağından vurup. Hah tamam, gel buraya gel. Amına kodumu çocuğu seni.
Shit, 5-0. Damn, I ain't got much time left.
Abi 4 dakikamız kaldı ve bir tane daha mı düşman var? Amına kodum ben anlamadım ki ya. Dakika başı düşman öldürüyoruz ya. Bas. O düşman şurada. Öf. Arkadaşlar ben çok vakit kaybettim. Vallahi bok edeceğiz. Hadi bakalım. Konuşmayı da unuttum amına koyayım ya. İnşallah motora bineriz ya. Nereye dolanıyorsun amına koyayım? Alt tarafı motora bineceksin ya. Ha siktir, binmiyor. Ha bindi lan. Polis görmeden kardeşim şuradan. Polislerle de uğraşmayalım bir de. Hay amına koyacağım şimdi telinin ya. 3.40 saniyemiz kaldı. Bas abi bas.
That guy I know. You work really hard and you travel a lot and you're married with kids.
Arkada mı bu? Ha siktir, burada değil. Nerede bu düşman?
I know, busy. I wait tables all night and walk dogs all day.
Hey. Fucking jerk.
Nuts!
Fucking idiot.
Ne yapıyorsunuz ama, sizde bir işim var benim ya.
My life
Aa.
plates and shit off of side.
Lan ananı sikeyim, adam yukarı çık. Bu mu? Ha bu.
Lester better appreciate this shit.
Ya amına koyacağım, kaç tane biz adam öldüreceğiz ya. Bas. Ha siktir arkadaşlar. Vallahi yetiştirebilecek miyiz? Ananı sikeyim ya. Of of. Bir durun amına koyayım ya.
Asiktir. İyi bari. Kurtulduk. Geldik. Lan. Amına kodum çocuğu.
Okay, that ought to do it.
Oh be. Amına kodumun çocuğu seni. Oh be, bitirdik be. Arkadaşlar ne görevmiş ya.
Hey, L, it's done, homie. All of it.
Very good. I'll be in touch.
Para verirsin inşallah. İyi bana bir para at ya. İyi yani, idare eder.
Wow, work is like a fucking morgue at the moment.
Hello there.
Hey, whatever.
Arkadaşlar bir de
Shit, come on, clean out the damn
I was just about to
çıkar lan.
register. Please don't use that on me.
Çıkar amına koyayım. Vallahi sikerim bir şey yaparsan ha.
You lame ass bitch.
Altın çocuğuyuz arkadaşlar biz.
Man, you ain't nothing but a punk.
Çıkar biraz daha hızlı ol hadi. Kimsenin haberi yok hadi. Eyvallah eyvallah.
There's no more.
Hani kimsenin haberi olmayacaktı. Amına kodum şu.
You about to get put in the motherfucking ground now.
Öldün. Neyse arkadaşlar, bu bölüm burada sonuna gelelim madem. Şu dağlardan falan kaçarım ben. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler şimdiden. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.